Gelebilir miyim Meri?
Gel Mustafa. Ay ama kapıyı bacayı ardına kadar aç da beni Nilay'la uğraştırma.
Ya kusura bakma tekrar ne olursun. Aslında ben de bir konuda senden yardım istemeye gelmiştim ama.
Hı, ne oldu?
Ya işte Nilay'la kavgalıyız biliyorsun. Ve biz böyle oldukça da makası iyice açıldı. Bir hediye mediye bir şey mi alsam diyorum.
Ha, güzel olur. Bir de Nilay'ın çok hoşuna gider.
Değil mi? Ama ne alacağımı da bilemedim. Sen bana yardım eder misin?
O zaman yarın öğlen Bebek çarşıya yanıma gel. Halledelim.
Tamam ben yarın öğlen oradayım ama sen ne olur kimseye çaktırma.
Aa, gizlilik esastır bizde.
Allah'ın cezaları, ben de yarın sizi basmazsam bana da Nilay demesinler. Demesinler.
E tamam ben gideyim odama.
İyi hadi.
Niye öyle bakıyorsun bana Nilay?
Nasıl bakıyormuşum?
Yani öldürecek gibi.
Niye? Öldürmem gereken bir şey mi var ki?
Niye olsun Nilay? Tamam son zamanlarda kavga ettik. Özür dilerim.
Durduk yere şimdi niye benden özür diliyorsun? Suçluluk psikolojisi mi?
Ne diyorsun Nilay sen?
Ne bileyim kafana saksı falan düştü herhalde. Böyle özür dilemeler falan.
Sen kuru kuruya özür olmaz diye mi diyorsun? Tamam alacağım ben senin gönlünü, hadi yatalım.
Hadi yatalım bakalım. Ama sakın beni uyuttuğunu zannetme Mustafa. Su uyur, ben uyumam. Tek gözüm açık benim.
Niye tek gözün açık senin Nilay?
Onu da sen düşün artık.
Bebek odasında kafa kafaya vermişler. Randevulaşıyorlar. Ya o evde ben yaşıyorum. Hiç mi utanma yok?
Ya Nilay bir yanlış anlaşılma vardır kızım.
Duydum diyorum anne, duydum. Bugün baskın basanındır. Göstereceğim ben onlara gününü.
Yahu ben Mary ile bu kadar zaman aynı odayı paylaştım. İyi niyetli bir kız o. Öyle bir şey yapmaz, o başka bir şeydir.
Yani herkesi kulp bulan sen şuna toz kondurmuyorsun ya. Çok enteresan yani.
Kondurmam çünkü Mary'i biliyorum. Beni korudu kolladı bak şimdi. Yukarıda Allah var yani.
Gizlilik esastır ne demek anne? O zaman sen bana bunu söyle. Niye dışarıda gizlice buluşsunlar?
Tövbe yarabbim. Erkek milletinden her şeyi beklerim. Ama Mary'den değil. Yok.
Bunların genleri bozuk, genleri. Pembe haklıymış.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
İlk önce Meri'yi evden yollayacağım. Sonra da Mustafa'ya doğa gibi yalı aldıracağım. Onlar anca bundan anlıyor.
Bizim kafe partisi de güme gitti.
Ya anne Allah aşkına zıplayacak halim mi var ya?
Sen de haklısın da bir hamlamıştık, ter atsaydık.
Biz asıl teri Meri ile Mustafa'yı basınca atacağız, merak etme.
Nerede buluşacaklarını nasıl bulacağız?
Hı. Ben geceden planımı yaptım bile. Mustafa'nın telefonundan gizlice kendime canlı konum attım.
Vallahi senden korkulur kızım.
Hadi gidelim bakalım. Anne, bak ben sana ne dedim? Boynun altında kalsın Mustafa. Kadını kuyumcuya getirmiş işte.
Vallahi tükürdüğümü yalamış oldum anam ya. Ay bizim Meriş'e bak sen.
Yürü anne, basalım bu edepsizleri. Yahu benim oğlumun İngiliz dadısı bile yok. Ben oğlumun rızkıyla el alemin kadınına gerdanlık falan aldırmam.
Nilay, Nilay bir dursan da ya sen şu adamın hakkından evde mi gelsen? Bir noktada tanınmış ailesiniz, magazine malzeme olmayın.
Yine magazin anne, saçmalama, yürü hadi. Hadi.
Tamam, ay, tamam. Dur.
Buna ne diyorsun Meri ya?
Ay Mustafa o biraz hafif kalır ya. Bak böyle daha gösterişli bir şey. Yani almışken sen de havalı bir şey al Nilay'a.
Mustafa, yazıklar olsun sana.
Nilay senin burada ne işin var?
Pardon, metresinin mücevher alışverişini gizli kesassı değil mi? Unutmuşum bunu. Meri var ya, sen de az değilmişsin. Gönüllü bakıcıyım ayağını Mustafa'yı mı söğüşlüyordun yoksa?
Nilay sen çıldırdın mı?
Nilay ağzını topla yoksa ben toplayacağım. Ne diyorsun sen ya? Sevtap sen de buna mı uydun?
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz ama burada?
Nilay'la son günlerde kavgalıyız diye mücevher almaya gelmiştim. Sağ olsun Meri de bana yardım etmeye geldi.
Ama ben dün gece sizi duydum.
Doğru düzgün dinleyip anlasaydın bu rezilliklerin hiçbiri yaşanmazdı. Yazıklar olsun sana. Kusura bakma Meri, kusura bakmayın.
Nilay sakın. Sakın bir daha benimle konuşma. Sakın. Aşk olsun.
Ay Mustafa'm, kolyeyi alaydım bari, çok da güzelmiş.
Allah senin canını almasın ya. Şimdi adamın gönlünü almak için uğraştır, yürü.
Çok güzelmiş ya.
Yürü.
Of ya.
Boşu boşuna işler buraya geldik.
Of ya.
Tamam.
Ya.
Bak hala ona bakıyorsun, hala.
Of ya.
Yürü.
Güzeldi ama.
Yürü Nilay.
Ay, acaba alır mı sonra bana ya?
Salak ya. Geri zekalı. Herkes sizin kocanıza kaldı sanki. Urla teklifi kabul edildi. Biraz uzaklaşmaya ihtiyacım var.
Özkan Turizm hemen organize ediyor efendim. Benden haber bekleyin.
Girebilir miyim?
Hayır Nilay, çıkar mısın dışarı?
Bak ben siz öyle konuşunca kadınsal isteği bir şey var ya, anlarsın beni.
İstiyor ya, istiyor hala. Delireceğim. Nilay'cığım bak ben senin her sinir bozukluğunda yanında oldum. Ben senin sırlarını sakladım. Sen hastalandığında ben gecelerce burada sana dua ettim bir an önce sağlıkla evine dönsün diye. Ama sen o kadar bencil ve o kadar tehlikeli bir insansın ki sırf doğaya olan hıncından Ve kıskançlığından beni harcadın.
Gerçekten öyle bir şey yok. Yaptıklarını unutmadım ama şüphelendim. Yalan mı söyleyeyim şimdi Meri? Mustafa'm kimseyle konuşmazdı. Seninle samimi oldu. Çekemedim işte.
Nilay ben bunu alttan almayacağım. Bu çünkü düpedüz terbiyesizlik. Selam da verme bundan sonra bana. Tamam? Benden uzak dur.
İyi, dururum. Amma kindarmışsın.
Bana kindar diyene bak ya.
Mustafa'm çok ama çok özür dilerim. Ne yapayım, kıskandım işte.
Ya neyi kıskandın Nilay? Kaç defa söyledim sana bir şey yok diye. Neyini anlamıyorsun? Bıktım artık ya.
Mustafa'm benden mi bıktın? Yapma böyle ne olursun.
Ya durduk yere sürekli bir sorun çıkartıyorsun. Sadece olaylardan besleniyorsun. Ya benim bir tane arkadaşım olamaz mı ya?
Olmasa.
Ya Allah aşkına.
Mustafa ne olur dur. Pişmanım, bir hata yaptım. Ne olur affet beni. Çok ama çok özür dilerim.
Benden şüphe etmene mi sinirleneyim yoksa Meri'ye söylediklerine mi?
Ben Meri'den özür diledim zaten. Vallahi da billahi.
Ne dedi?
Tamam önemli değil, ben seni biliyorum dedi. Mustafa'm kötü niyetli olmadığımı biliyor işte.
E iyi, kötü niyetli değilsin diye böyle her şeyi yıkıp gidemezsin Nilay.
Tamam gitmem. Yeter ki küsme bana.
Nilay, Allah aşkına bir süre yanıma yaklaşma benim ve bir daha da bu konuyu açmayalım.
Fena geçmedi. Ya buna da şükür. Of.